Baba. Babacığım, canım babam.
Güzel kızım. Ne oldu? Hadi söyle bakayım ne var?
Özledim seni. Dünden beri görmedim ya.
Ne dünden berisi kızım? Sanki bir aydır görmüyorsun gibi. <laughs> Şimdi söyle bakayım bana. Bütün gün neredeydin sen ha? Hesap ver bakayım babana.
İşim vardı. Sen ne yapıyorsun burada?
Ne yapayım kızım ya işte. Amcanın doktoruna telefon ettim.
Babacığım, üzme bak kendini. Amcam iyileşecek, her şey yoluna girecek. Ben senin hep yanında olacağım.
Hadi oradan yalancı. Yarın öbür gün takacaksın birini koluna, sen de uçacaksın yuvadan.
Gitmem ben bir yere. Ben seni bırakmam. Seni hiç kimse hiçbir şey değişmem babam.
Canım benim, canım güzelim benim. Seni çok seviyorum. En çok da sana güveniyorum biliyorsun değil mi? Hadi şimdi söyle bakayım bana ne istiyorsun? Küçüklükten beri böyleydin sen şimdi oyuncak oyuncak falan istediğin zamanlarda. İşi şirinliğe vuruyordun, maskaralık yapıyordun. Hı? Ne istiyorsun?
Ee, baba ben biraz Ali'nin otelinde kalabilir miyim?
Neden?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben doğru mu duydum? Sen şimdi babama Ali'nin otelinde kalabilir miyim mi dedin?
Evet abi, aynen öyle söyledim.
Gönül, beni delirtme. Senin o itin otelinde ne işin var?
Şş, Vedat, doğru konuş. Güzel kızım, sen her şeyin en doğrusunu, en iyisini biliyorsun. İstediğin kadar kalabilirsin.
Teşekkür ederim babacığım.
Canım.
Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum canım benim.
Baba senin bu yaptığın doğru bir şey mi şimdi ha?
Konu kapanmıştır Vedat.
Sen ne altlar karıştırıyorsun ha? Gönül'ün senin otelinde ne işi var ha?
Ne diyorsun Vedat?
Ali anlamazlığa vurma. Gönül senin oteline taşınacakmış, sende kalacakmış. Niye?
Nerede o şimdi?
Bastı gitti. Ya mevzumuz o değil. O niye senin otelinde kalıyor? Siz ne altlar karıştırıyorsunuz ha?
Naciye Seyhanlı'ya sor.